İşte Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi takımı değil, Avrupa takımı falan. Bu saçma sapan bir görüş açısı, bakış açısı. Ben nefret ediyorum böyle bir şeyden. O zaman abi Mourinho'ya da gerek yok. Bu kadar transfere de gerek yok. Sen eğer Şampiyonlar Ligi'ne girmek istemiyorsan. Yani Şampiyonlar Ligi elemesini oynayacağız ya zaten. Olursa olur, olmazsa Avrupa'dan devam ederiz. Orası biraz daha hafif. En azından lige konsantre oluruz. Her sene aynı masal. Saçma sapan bir şey bu. Abi sen Mourinho, yani buraları, bu maçları bu, bu şekilde İsmail Kartal da oynatıyordu. Sen o zaman Mourinho'yu niye alıyoruz biz? Mourinho fark yaratmayacaksa bu maçta. Eğer Mourinho Van Persie'den daha iyi hazırlanamayacaksa bu maça, benim Mourinho'yu niye, niye, niye var bende Mourinho? Jose Mourinho bugün diğer kayıt maçtan evvel ne dedi? Dünyanın en önemli hocalarından bir tanesi dedi. Doğru değil mi?
Evet.
Mourinho. E tamam. Bu farkı Mourinho ne zaman yaratacak? Ben Mourinho geçen sene es geçtim. Hani hem hayranı olduğum hem hayalimin ve aşık olduğum takımın başına geçmesi beni çok heyecanlandırdığı için eleştiriyi az tuttum. Ama yani bu maçları Mourinho çözecek. Hazırlık dönemi geçirmişsin. Transferler geç kalmış. Bunlar beni ilgilendirmiyor. Artık bu maç gelmiş.
Sen bunun için varsın.
Sen